Ürün fotoğrafını herhangi bir masanın üstünde de çekebilirsiniz. Işık kullanabilirsiniz. Doğal ışık kullanabilirsiniz. Birçok alternatifiniz var. Bundan birkaç hafta önce gösterdiğim videoda da böyle gayet dümdüz siyah bir tane karton üstünde de çekebileceğinizi göstermiştim. Hepsinin yeri ve zamanı var. O biraz daha böyle ucuza kaçabileceğiniz ve kendi evinizde yapabileceğiniz çekimler için uygun şeyler. Zaten bu işten para kazanmayı düşünüyorsanız her işte olduğu gibi birazcık yatırım yapmanız gerekecek. İşte kamerası olsun, lensi olsun, ıvırı olsun, zıvırı olsun, doğal olarak yatırım yapmamız gerekiyor. Bu gösterecek olduğum fotoğraf zeminlerini diğer fotoğraf zeminlerinden ayıran özellikleri göstereceğim size. Uzatmadan direkt göstereyim. Bir saniye. Evet. Hemen arkamda başucumda duruyor. Şöyle yanıma alayım. Bu taşıma çantası birlikte gönderiliyor. Ekstra para almıyorlar. Freeborn Line. Bu sponsorlu bir içerik değil bu arada. Gayet ben bunun parasını verdim, aldım. Çok güzel bir girişim yapmışlar. Özellikle kadın girişimci oldukları için böyle çok böyle tırnak ucu kadar bile bir benim de katkım olsun istedim ve böyle bir video hazırladım. Beni Instagram'dan takip edenler bilir. Ben burada onun tanıtımını da yaptım. Gayet memnun olduğum için bunun tanıtımını yapıyorum ve bir önceki hani ucuza ürün çekimi diye bir video yapmıştım. Onun üstüne bir de hani böyle şeyler de yapabilirsiniz. Daha güzel şeyler nasıl yapabilirsiniz? Onu göstermek için bu fotoğraf zeminlerini anlatacağım. Hatta elimde başka fotoğraf zemini de var. Aralarındaki farkı göstermeye çalışacağım. Çünkü zor. Neden? Bu çok daha rahat kullanılabiliyor. Şu an bu gördüğünüz şey taşıma çantası. Dediğim gibi bu ücretsiz gönderiliyor. Bunun içinde iki tane arkalı önlü zemin var. Daha da uzatmadan geçelim. Taşıma çantasının güzelliği. Bu şekilde taşıyabilmek ve ay yani şu an bile nasıl üşeniyorum diğer fotoğraf zeminini buraya getirip göstermeye, anlatamam yani. Üf. Yani şunu sırtına takıyorsun şöyle. Hani hazırsın, anladın mı? Çekime gitmeye hazırsın. Bunun içinde dört tane alternatif var şu an. İstediğimde çekim yapabilirim orada. Bir saniye. Ya bak üstünde mikrofon falan var. Oraya git, onu oradan çıkar, onu buraya getir. Anam, üf, çok zor ya. Uf. Sonra yapsam olur mu ya? Yapacağım. Bu videonun ilerisinde yapacağım, göstereceğim. Çok zor. Vallahi çok zor ya. Şu, şu kolaylık varken öbürünü çıkarması çok zor. Şu tarafa yerleşmeye çalışalım. Ki burada masanın üstüne açabileyim bunları. Bakalım görünecek mi? Görünmezse kamerayı biraz daha yukarıya kaldırırım. Şimdi buradan kapağını açıyorum. Daha sonra burada şöyle çıkartayım. Biraz daha yaklaştırayım size. Biraz daha gelin. Yerinizi ayarlayalım. Bence iyi gibi. Şu an gördüğünüz renk dört tane renkten biri. Arkalı önlü yapılabiliyor bu. Hatta bu videonun içinde bu zeminlerle çekilmiş birkaç tane fotoğraf örnek göstereceğim. Benim çektiğim örnekleri göstereceğim. Bu tarafı simsiyah. Geçen videoda düz karton üzerinde simsiyah yapmıştım. Burada bunun üzerinde dokular da var. Daha güzel gözüküyor tabii. Ama o videonun amacı oydu. Hani ucuza nasıl çekeriz? Evimizde nasıl çekeriz? Anlatabiliyor muyum? Yani bu işi birazcık daha güzel yapmak istiyorsan, bu işten para kazanmak istiyorsan, nasıl kameraya yatırım yapıyorsan, monitöre yatırım yapıyorsan, Bunlara da yatırım yapman lazım. Lazım değil, şart yani, artık anlatabiliyor muyum? Bu bir seçenek değil bence. Bence bir seçenek değil. Çünkü ya bizim D N A'mızda var şöyle bir şey var. Ben bunun daha ucuza nasıl yaparım? Ya bunu birçok şeyi ucuza yaparsın. Hayatta birçok şeyi ucuza yaparsın. Ama her zaman kaliteli bir sonuç çıkmaz. İdare edersin sadece. Hayata da bir kere geliyorsun. İdare ede ede yaşamak istiyorsan o senin bileceğin iş. Hayat senin hayatın. Eğer bir işi kaliteli yapmak istiyorsan, ben bu işi gerçekten iyi yapıyorum demek istiyorsan o zaman birazcık yatırım yapmak zorundasın. Mecbursun. Bu zemini diğer zeminlerden ayıran özellik nedir? Şimdi diyeceksin ki abi bunları kıvırdın mı bunlar bozulur. Bunlar böyle zarar görür. Ama bakıyorum, kıvırıyorum, eriyorum gördüğün gibi. Hiçbir problem olmadı. Gördüğün gibi kırılma da olmadı. Herhangi bir bozulma da olmadı. Bunun üstüne bir şey döktüğün zaman herhangi bir şey de olmuyor. Alıyorsun, siliyorsun, geçiyor gidiyor. Bu gri en çok kullandığım. Bunun örneklerini de bir yandan göstereceğim. Burada ben anlatıyorum boş boş ama buralara bir yerlere örneklerini de koyacağım çekimlerimin. Hatta iddia ediyorum. Net, çok rahat bir şekilde iddia edebilirim. Burada görecek olduğunuz, örneklerde görecek olduğunuz kokoreç fotoğrafı bence çok net söylüyorum. Araştırdım bulamadım yani, başka yoktu. Türkiye'de en azından. Türkiye'de çekilmiş en iyi kokoreç fotoğraflarıdır. Daha iyisini bulan buyursun göndersin. Vallahi bak çok iddialıyım ya. Hani diğer yemekler evet tabii hamburger çekilmiştir, ıvır zıvır çekilmiştir vesaire vesaire. Ama şu gördüğünüz kokoreç fotoğrafları kadar güzel kokoreç fotoğrafları henüz çekilmemiştir. Net. Çok iddialıyım ya. Bu da diğeri. Arkalı önlü demiştim ya. Dur ona geçmeyeyim. Burası da şöyle göstereyim. Hua! Al. Zeminin bir anda değişti. Anladın mı? Pat diye değişti. Simsiyah oldu buralar. Bir de şöyle bir şey daha var. Mesela bunu bir yere böyle bir şekilde sabitlersen bunun önüne geçip fotoğraf da çekilebilirsin. Sadece ürün fotoğrafı olmak zorunda değil yani. Bunu böyle arkana koymuş olsan hayal et. Hayal et. Hayal et. Bir dakika. <laughs> Bir şekilde sabitledim bunu diyelim. Hayal et. Hayal gücünü kullan. Kafamda var, vizyon var da. Yani sadece böyle headshot çekeceksin. Headshot vesikalık da değil de işte. Neyse. Model çekim yapacaksın falan filan çekim yapacaksın. Bunların ölçüleri de var bu arada şeyde. Freeborn Line'da. Bunun daha büyüğünü de isteyebilirsin. Daha büyüğünü yaparlar. Var. <laughs> Şu an hatırladım, var. Orada bunun daha büyüğünü yaptırabiliyorsun bu işler için. Ama bununla bile yani hani yakın bir çekim, kafa çekimi yapabilirsin. Dağıldım. Her yerim dağıldı. Burada da böyle açalım bakalım ne varmış. Şöyle mi açayım? Hadi böyle açayım. Böyle daha rahat olacak gibi.
Burada da böyle siyah değil bu tabi, orada nasıl gözüküyor bilmiyorum da. Bu siyah değil, bu kahverengimsi, kahverengimtrak. Burada hafif hafif şeyler var. Zaten hepsinde doku var. Burada parça parça farklı farklı renkler var. Bu da çok güzel. Hani birazcık şey olsun istedim bunu. Biraz böyle odunsu. Anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyor muyum? Or- organik. Biraz daha organik. Işık düzgün mü ya burada? Işığı biraz daha açsak. Biraz daha iyi mi? Okey. Belki orada gözüküyordur. Bence orada gözüküyor. Ben buradan küçük ekrandan bakıyorum ya, göz, gözükmüyor mu acaba diye düşünüyorum. Ya, gözüküyor ya, gözüküyor. Şuralar falan gözüküyor. Böyle farklı farklı renkler var. Ondan sonra bir de bu tarafı var. Bu da böyle farklı farklı texture, farklı farklı doku ve renklere sahip bir alan. Zemin. Fotoğraf zemini. Yani demek istediğim, örneklerde de gösterdiğim gibi bu zeminlerle birçok şey yapabilirsiniz. Birçok farklı şey yapabilirsiniz. Zaten amaç da farklı olabilmek. Herkesin yaptığı şeyi yapmaktansa, bu arada bunu da söyleyeyim tabii. Bunlar size özel yapılıyor. Yani siz seçiyorsunuz ve sizin için özel yapılıyor. Yani sürekli üretim olan şeyler değil. Ha dersen ki ben bunu bunu istiyorum dersen böyle ben bundan istiyorum aynısı olsun dersen aynısını yapar tabii. Ama dediğim gibi bunlar kişiye özel üretim. Daha sonra bir de dediğim gibi çantası da yanında özel geliyor. Hatta bakın şöyle şunu da göstereyim. Bu da tekli, mesela bundan bir tane söyledin. O zaman bundan geliyor. Bu bir boy küçüğü. Ama ben dedim ki iki tane istiyorum. O zaman ne oldu? Büyük geldi. Büyük, yani öbür türlü iki tane taşıyacaktım. Ben dedim ki mümkünse böyle olsun. Sağ olsun. Çok da güzel oldu. Bence taşıması çok rahat. Diğerine ya bak diğerini göstereyim. Hadi göstereyim bir dakika dur. Abi bir dakika dur, <laughs> onu göstermeden önce yerime kalkmamak için bahaneler üretiyorum kendime. Dur şu griye geçmek istiyorum. En sevdiğim şu gri benim. Gri son zamanlarda, özellikle son yıllarda gri'nin farklı farklı tonları, mesela benim şu arkamdaki renk de aslında gri ama yeşille karışımı biraz. Yani renksiz gri, renksiz yeşil gibi bir şey böyle garip. Gri, gri evet. Bir sonraki evimde veya odamda beton, yani buna benzer bir şey yapacağım duvarımı. Yani bundan birazcık daha belki az detay olur. Beton gibi yapacağım. Gerçekten beton gibi olacak böyle arkam. Bayağı gri olacak yani. Böyle koyu yapmayacağım. Koyudan şikayetçi değilim ama onu da görmek istiyorum. Diyelim ki mesela çekim yapacaksın. Bak bütün her şey ya ne güzel değişiyor ya. Şu an şuradan bakıyorum ben de. <laughs> Çekim yapacaksın. Diğer çekimde kullandığım şeyin aynısı bu. Hadi onu, olmasın. Hadi mesela bak.
Bunu çekeyim de gözümüzü almasın. Yani al bildiğin şal atkı ama sen bunun bir kısmını kullanacaksın. Masa örtüsü gibi gözükecek bu. Yani renk uyumu ne kadar güzel gözüküyor değil mi? Bir önceki çekim videosunda da gidip izleyebilirsiniz. İşte bunu kullanmıştım. Kahve çekimi yapmıştım falan filan. Hızlı hızlı ayaküstü bir çekim yapmıştım. Sonradan baktım biraz daha iyi yapabilirdim onu ama yani videoyu çekmek için yapmıştım o çekimi de. Böyle şeyleri de kullandığınızda yanında çok güzel dokuları ortaya çıkıyor. Yani daha benim elimde benim yani şöyle bir sepetim var. Anamın hazırladığı jüt ne? Kova. Bak mesela böyle bir renk daha var. Ya bak bunların hepsi gene bu videoyla alakalı. Alakasızmış gibi gözüküyor da değil. Nasıl değil? Bunların hepsi ürün çekimi için yatırım. Ürün fotoğrafınızı daha iyi gösterebilmek için yapmanız gereken ufak tefek yatırımlar. Nasıl bunlar birer yatırımsa, nasıl bunlar birer işte yatırımsa, nasıl bunlar işte birer yatırımsa, buna ne? Ha, jüt. <laughs> Açmadığım bir paket var burada. Yani bunlar nasıl birer yatırımsa, işte o geçen videoda gördüğün kartonlar nasıl yatırımsa, bunlar da öyle bir yatırım ve bunlar çok önemli bir yatırım. Şimdi artık geldik zurnanın zırt dediği yere. Yani bunların ne kadar rahat olduğunu gösterdim değil mi? Yani bak aldım, kıvırdım, bak. Açılıyor gene bak. Kendi kendine açılıyor gene bak. Kırılmıyor, etmiyor. Yıkayabiliyorsun üstüne, yani yıkayabiliyorsun derken üstüne bir şey döktüğünde bezle silebiliyorsun. Bir şey olmuyor. Yıkamayı denemedim, emin değilim. <laughs> Şimdi bak kalkıp diğerini getireceğim. Ağır ve keşke almasaydım dediğim ürünleri getireceğim. Onların da yeri vardır bu arada. İlla kullanmak için bir yeri vardır. Birilerinin işine gerçekten çok yarıyor olabilir. Benim işime zorlaştırdı. Yaptım, onunla da çekim yaptım. Sırf zorluğunu göstermek için, sırf zorluğunu göstermek için getiriyorum bir saniye. Etrafımı zarar vermeden ben bunu buradan çıkardım valla. Bir tanesini çıkardım. Burada beş tane daha var. <laughs> Bak bu bir tanesi. Tamam mı? Bununla sağa sola çekime gittiğini düşün. Ve ben tek başımayım bir de. Yani hani yanında asistan yok, herhangi biri yok. Benim bütün ekipmanları kendim taşımam gerekiyor. Düşün, bundan daha dört tane daha var. İşte arkası var, önü var, işte takıyorsun, ediyorsun, bir şeyler yapıyorsun falan filan. Ve bu çok rahat deforme oluyor. Yani sağa sola bak, ben bunda sadece iki tane çekime gittim. Uh, yoruldum. <laughs> Sağında solunda, yani ki ben inanılmaz dikkat ederim malzemelerime. Titizimdir. Ama çekim sırasında demek ki nasıl beceriyorsak üstüne bir şey koyuyorsun, ediyorsun falan. Al burası gidik, burası gidik. Yani iki tane çekime gittim. Şunlarla kaç tane çekime gittim, hiçbir şey olmadı. Ağır. Yani bir yere sokuşturman, al bunu Masa kadar şey zaten. Bunu bir yere sokuşturman zaten zor. Taşımak için diyorum. Hani arabayla bir yere götürmen lazım. Zor yani. Arabaya sokması bile zor bunu. Bundan beş tane taşıman lazım. Hadi yanında senin belki asistanın vardır ya. Benim gibi çalışmıyorsundur. Ne olursa olsun. Bu taşıması zor. Ve rahat deforme oluyor. Ve seçtiğin texture'ı bunun üzerine boyayla basıyorlar. O boya ve texture piksel piksel bazı yerlerde belli oluyor. Yani böyle bir dezavantajı var. Zaten her şeye geçtim yani. Şunun kolaylığını mı tercih edersin, bunun zorluğunu mu tercih edersin? Çok basit bir soru bu. Tabii ki bunun güzelliğini ve kolaylığını seçersin. Bu ne abi? Bu ne? Bu ne? <laughs> Yani uzun lafın kısası, bu firmanın Instagram hesabını açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Umarım bu firma daha çok iş yapar. Neden daha çok iş yapar? Az önce de söylediğim gibi kadın girişimci olduğu için bende pozitif bir ayrımcılık var. Beni yakından tanıyanlar bilir. Ben mümkün olduğunca kadın girişimci olduğu zaman özellikle böyle tırnak ucu kadar bile desteğim olmuş olsa, yardımım olmuş olsa servislerimi teklif ediyorum. Yani İzmir'de bunu birkaç defa yaptım. Yapabildiğimce yaptım. Zaten şu son korona döneminde yapmam mümkün değil ama birkaç tane yere gittim, yaptım. Destek oldum. Yeni açılan, yani sırf bu değil, bu, bu başka. Yani spor salonu vardı. Gittim oranın ücretsiz çekimini yaptım. Hem dedim ki bana tecrübe katmış olur. Ben bir şey yapmış olurum. Hem de o yaptığım şey birinin işine yaramış olur. Bu yüzden de şu an bu zeminleri kendim kullandığım için, hani bizim Türklerde şey var ya, abi aynısını evde ben kendim kullanıyorum ya. Ne olursa olsun. Ama bunu gerçekten ben kullandım. Çekimlerimin örneklerini de gösterdim. Umarım onları da beğenmişsinizdir. O iddiada da hala çok iddialıyım. Yani o kadar güzel kokoreç çekimi yoktur. Yok, ben bulamadım. Şu anda en iyi kokoreç çekimleri onlar. Ben sana diyeyim. <laughs> Ben çok memnunum. Bunlara baktıkça gülümsüyorum yani. O kadar memnunum ki çok mutlu ediyorlar beni. Umarım sizin de çok işinize yarar bunlar. Umarım gidip oradan alışveriş yaparsınız ve oraya destek olmuş olursunuz ve böylece sizin yaptığınız işler böyle seviye seviye kat kat daha güzel olmuş olur. Çünkü eminim bunlar çok güzel şeyler katıyor içeriklere. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Buralara kadar izlediyseniz zaten artık abone olmuşsunuzdur diye tahmin ediyorum ama ben yine de söyleyeyim, eğer hala abone değilseniz YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hatta Instagram'dan da takip edin. Çünkü ben bunu orada bir buçuk iki ay önce zaten tanıtmıştım. Ama araya korona, ıvır zıvır de bizim kendi hayatımızda girince YouTube'a birazcık geç hazırladım videosunu. Özür dilerim. O zaman sonraki videolarda görüşürüz. Hadi çao.